Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuruyla Samsun'a ayak bastı. Atatürk, milli bilincin uyandırılması için ilk önce Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Ardından ilk olarak Erzurum Kongresi'ni, daha sonra Sivas Kongrelerini yaparak halkın desteğini aldı. Milli bilincin uyanmasıyla halk işgalcilere karşı direnmeye başladı. Atatürk, kongrelerden sonra Türk milletiyle birlikte Büyük Millet Meclisi'ni açarak bağımsızlığımızı ilan etmişti. Atatürk ve Türk milletinin her şeylerini seferber ederek verdikleri Kurtuluş Savaşı mücadelesi son olarak on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki yılında Mudanya Ateşkes Antlaşması ile sona ermiştir. Ve son olarak da bugünkü bağımsızlığımıza kavuştuk.